Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ailemi ve evimi tanıtacağım arkadaşlar. Yani kısaca bir vlog olabilir arkadaşlar. Bugün görüntüm çok çekmeyeceğim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burası benim video çektiğim yer. Gördüğünüz gibi buradan TikTok izliyorum. Neyse boş verin. Burası benim ofis gibi bir yer var gördüğünüz gibi. Burada bardağım falan var. Burada video çekiyorum. Arkadaşlar malum Antalya çok sıcak olduğu için bütün pencere açık video çekiyorum böyle. Arkada Mahir var. Kısaca Mahir'e yapalım. Selamünaleyküm Mahir. Ne yapıyorsun?
İyi.
Mahir şu anda arkadaşlar Brawl Stars oynuyor. Arkadaşlar bu odayı arkadaşlar siz bilirsiniz. Ay ne var gelmiş? Ne var? Ne yapıyorsun?
Abimi okuyorum.
Sen, kameraya selam de.
Selam.
Öpücük gönder. Çok ay tipini yerim senin. Çok tatlı. Şuna bak. Evet. Arkadaşlar bu odayı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu odada babamı kışkırtma videoları çekiyorum. Göz gibi.
Ayıcık varmış ayıcık.
Şuradan ışığı bir açalım. Bu
Benim kolletim var. Olanlar yorumlara benim de var yazsın.
Arkadaşlar evet yorumlara korneti olanlar
Kollet değil kollet.
Kolleti olanlar var yazsın. Şuna bak gördüğünüz gibi arkadaşlar ne var burada kısaca anneme geliyorum arkadaşlar. Anne ne haber, ne yapıyorsun?
Hala yemek yapıyorum.
Ne kadar oldu yemek yapmaya başlayalı?
Çok eskiden beri yapıyorum ben. Çocukkenden beri yapıyorum. Ama
Hiç mutlu musun?
Yemek yapmayı sevmiyorum ama.
Burada arkadaşlar benim çorap videomda rezil eden ve kendi çok huysuz birisi var arkadaşlar. Kendisi Beşiktaşlıdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuna bak. Şuna bak. Şu tipe bak. Ne var? Ne var? Ne oldu? Ne diyorsun?
Limon biraz kızgın da ona dokunma tamam mı?
Tamam tamam. Ay yerim seni. Selamünaleyküm. Baba ne yapıyorsun?
Maç saatini bekliyoruz.
Arkadaşlar bu odayı da bilirsiniz. Burada Noel Savaşı videosu çekmiştik arkadaşlar. Amca sen ne yapıyorsun?
Film seyrediyorum.
Ne film seyrediyorsun?
Bilim kurgu.
He, niye çıplak oturuyorsun?
Çünkü sıcak.
E klima açık ya.
Yetmiyor.
Nasıl yetmiyor? Bana yetiyor ama.
Bana yetmiyor.
Neyse.
Bana yetiyor.
Yenge sen ne yapıyorsun?
Ben de film izliyorum.
Ne film izliyorsun?
Bilim kurgu. İsmini bilmiyorum ama henüz. <laughs>
Tamam.
Güzel bir filme benziyor.
Ultraviyole.
Ultraviyoleymiş filmin ismi.
Bak.
Neyse.
Neva'ya sormuyor musun?
Ne var ya?
Ne var ne? Ne film izliyorsun?
Ben bir şey demiyorum.
Ha tamam.
Ne yap?
Öpücük gönder. Bir tane daha öpücük gönder.
Böyle elinle gönder, ne var?
Elinle öpücük gönder.
Hah, yap.
Ay tipe bak. Çizmelerim senin. Neyse arkadaşlar. Neyse ailem siz yatmaya devam edin. Ben içeride video çekmeye devam ediyorum.
Hayır, babam yatıyor, annem yatıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi yatıyor. Annem de burada yemek yapıyor.
Baba oturuyor.
Mahir, videonun sonuna geldik.
O iyiymiş.
Bu arada arkadaşlar Mahir'in kanalına abone olmayı unutmayın. Mahir'in kanalı da var arkadaşlar. Onun aşağıya linkini koyacağım. Mahir'in kanalı bu sıralar çok ilgi görmüyorum. İlginizi bekliyorum.
İlgilisini beklemeyin. Lütfen de ilgilisini bekleyin.
Aynen bu Nevada ilgi yapın diyor. Ay yerim seni. İyi tipe bayık, tipe bayık.
Bunu görmeyecek misin?
Bu arada arkadaşlar ben evi gezmeye devam ediyorum arkadaşlar. Burası arkadaşlar ailecek annemin babamın odası. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Ne haber ne var?
İyiyim.
Evin çok gezilecek bir tarafı yok. Buralar tuvalet işte. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Eğer böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bunları yaptıysanız adamsınız. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay. Hep adam bu aynayı da göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynaya bak.
Gözünüzü görmeye sakın. Yoksa
Ne var, görüşürüz bay bay de.
kurtlara kapıyı açmıyor, tamam mı?
Tamam. Görüşürüz bay bay de.
Görüşürüz, bay bay.
Ay, Mahir sana görüşürüz bay bay de.
Görüşürüz. Bay bay.